Okullarda bir süredir devam eden temizlik sorunu Mansur Yavaş ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında krize neden oldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi temizliğe destek için okullara personel ve hijyen malzemesi gönderince Milli Eğitim Bakanlığı'ndan siyasi şov tepkisi geldi. Belediyeden önce temizlik talep eden okul müdürleri ise daha sonra o taleplerinden vazgeçti.
Okulumuz müdürümüz başvurmuş ki kabul olmuş. Ondan sonra niye ertelendi mi istemedi mi bilmiyorum.
Sınıflarımız çok pis.
Kendi sıralarının altını çocuklar temizliyor artık.
sekiz tane temizlik personelimiz bugün itibariyle başladı. Evet.
Belediye destek ekip ve ekipman gönderdi. Okullardaki temizlik krizi daha da büyüdü. yüz on üç okul müdürü Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden önce talepte bulunup sonra vazgeçti. Milli Eğitim'den de otuz bin temizlik personeli ataması haberi geldi.
Yo, bence ideal seviyede.
Dedik ki artık belediye geçtik, biz temizleyelim, o da kabul olmuyor.
Evet, onu da
hani tuvaletler felaket.
Yeni eğitim dönemi okullarda temizlik personeli eksikliğiyle başlamıştı. Sosyal medyada görüntüler ve tepkiler çığ gibi büyüyünce Ankara'nın başta olduğu bazı belediyeler okullarda temizliğe destek için kolları sıvamıştı.
Bugün Keçiören'de bir okulun ikinci katı temizlenmişken yetkililer gelip derhal burayı bırakın dediler. İki katı temizlenmiş oldu. Bir katı pis haliyle kaldı.
Allah razı olsun gönderdik personelini. Zaten başta da bizim vardı. Beş tane personelimiz var.
Yanımdaki kir toz içindeki sınıf iddiaya göre hemen arkamda Keçiören'de bulunan bu ortaokulda kaydedilmişti. Ancak bir başka iddiaya göre ise bu okulun yönetimi de belediyeden önce yardım istemiş ancak ekipler geldiğinde onları içeri almamıştı.
Buradaki engellemeler gerçekten insanı hayrete düşürüyor.
Milli Eğitim Bakanlığı Ankara'da belediyenin üstlendiği temizlik için samimiyetten uzak bir siyasi şov dedi. iki bin iki yüz on yedi okullu ilde on üç okulda bir gün temizlik yapıp bütün okullarda her gün yapılıyormuş gibi göstermenin ahlaki açıdan sorunlu olduğu vurgulandı. otuz bin temizlik personelinin daha atandığını duyurdu. Hiç temizlenirken gördünüz mü?
Evet gördüm. Personeller yerlere paspas attığını gördüm.
El ayak ağız, ağız hastalıkları çoğaldı mesela. Sınıflarda var. Temizlik yok.